Değerli kardeşlerim, bu Kur'an kursumuz ve yapılacak olan camimiz Hollanda Diyanet Vakfı'nın desteğiyle yapılıyor. Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulullah. Değerli kardeşlerim, sıcak bir Adıyaman gününden sesleniyorum. Benim ismim Mevlüt Haliloğlu, Adıyaman Müftüsü. Arkamızda gördüğümüz inşaat, bodrum, zemin artı 4 kat üzerine yapılan yaklaşık 75 yatılı öğrencimizin barınacağı bir Kur'an kursu. İnşallah bu Kur'an kursumuzun yanına bir de camimiz yapılacak. 12 Mayıs'ta temelini attık. Yıl sonunda bunun inşaatını tamamlamayı hedefliyoruz. Ben bu vesileyle Hollanda Diyanet Vakfımızın bütün yetkililerine, yönetim kurulu üyelerine, destekçilerine ve tabii ki müşavir hocamıza, Ateşe hocamıza, din görevlilerimize ve destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah sizin desteğinizle yıl sonuna bitirmeyi hedefliyoruz. Destek olacağınıza inanıyoruz ve destek olan bütün herkese, hayırseverlere, yetkililere ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun. Destek vereceğinize inanıyoruz. Adıyaman'dan selam ediyorum. Saygılarımla.